Selamünaleyküm fındıklar, canlarım, hepiniz hoş geldiniz kanalımıza. Bugün sizlerle yeni konsept olan HızlıTicaret yapacağız arkadaşlar. Bravo, HızlıTicaret, cansınız. Arkadaşlar çok basit hızlı ticaretin mantığı. Konseptimiz şu: en hızlı şekilde ticaret yaparak para kazanmaya çalışıyoruz ve bugünün tüm gelirlerini şehit ailelerine başlıyoruz.
Bravo, bravo, bravo.
Bravo.
Başarılı.
Bugün evet cebimizden gidecek biraz, kazanacağız ama dediğim gibi tüm gelen bütün parayla gelen tüm gelirlerimizi şehit ailesine başlayacağız arkadaşlar. Derneklere başlayacağız. Böyle bir şey yapmak istedik. Yeni bir konsept oluşturduk, HızlıTicaret diye. Bugün de Konyaaltı sahilinde çay satıyoruz, kahve satıyoruz. Bravo, bravo, bravo.
Bravo, bravo abi, bravo.
Öncesinde hemen gidiyoruz, şu malzemeleri alıp gelelim canlarım.
Tezgaha bak, tezgaha bak. <laughs> Tezgah niye?
Malzemeleri alalım. Çayımızı, kahvemizi, şekerimizi, kettle'ımızı. Sonra sahile geri geleceğiz ve sonra ticarete başlayacağız. Öpüyorum sizi, çok seviyorum. Çabuk çabuk aşağıda kanala abone olup
Like atmayı unutmayın.
Yorum yazmayı unutmayın.
yorumu da çakarsanız çok sevinirim.
Paraya ihtiyacımız var.
Sizi çok seviyoruz. Biz şimdi markete gidiyoruz. Alışveriş yapacağız. Sağ ol. Dön, dön.
Yallah, yallah.
Sağ ol. Fındıklar, şimdi markete geldik. Biliyorsunuz konseptimiz HızlıTicaret. Çaycı olacağız bugün Konyaaltı sahilinde. O yüzden termosumuz yok. Termos alacağız. Bir de
Termos alacağız.
Bardak alacağız.
çay alacağız. Bardak alacağız.
Bardak.
Şeker, şekerli isteyenlere şeker.
Karton bardak.
Şeker.
Şeker.
Laktozsuz süt isteyenlere laktozsuz süt.
Laktozsuz süt. Ve üçü bir yerde, ikisi bir yerde alacağız canlarım.
Fındık aroması.
Şimdi markete geldik. Marketten gidip o yüzden şimdi fındıklı Nescafe falan filan alacağız.
Satmaz.
Hadi bakalım.
Fındık satmaz. Ustam.
Oğlum bizim alacağımız şey burada yok herhalde ha. Emo. Oğlum bu kettle şey yok mu? Bu değil.
Aa sen şeyden istiyorsun.
Neyse basıyorsun ya.
Ha.
Kettle.
Evet evet evet. Otobüs terminali kettle. Evet.
Şundan olmaz mı?
Ne oldu lan bu? Olmaz. Oğlum arkadaşlar istediğimiz kettle'dan yok dayı burada. Başka yere mi gideceğiz? Kettle değil gibi, daha çok şey gibi ya.
Termos.
Kırmızı şeyi var o.
Termos, termos.
Bize şey lazım arkadaşlar.
Oğlum şu ne?
Şöyle düşün. Sebil. Sebil. Asıyorsun böyle sıcak su akıyor.
Canım benim.
Ali 389 lira.
Kanka o kettle
Tamam bunda çay yapılmaz mı?
olmaz kanka, öyle bir şey değil.
Oğlum neye takacağım? Fişini neye takacağım bunu?
Bunlar hep kettle kanka ya. O altlara baksanıza Emoş. Hep kettle değil mi? Kettle oğlum. Bluetooth'u. Burada yok ya.
Peki bir şey söyleyeceğim. Airfry'ı hatırladınız mı? Airfry.
Gelin ya. Burada yok oğlum.
Peki abi o zaman.
Bu marketi zaten beğenmedim.
Tamam başka şeyler alak.
Bu, he?
Başka şeyler.
Buradan mı? Buradan almayak abi, BİM'den alak.
A101'den A101'den. Aktüel A101.
Hem zaten buranın çalışanları ben sevmedim. Hiç yok geldi. Hayatta ben karşıya geçmeyeceğim falan. Allah'ım.
Başla, başla.
Tamam gençler, gençler.
Yok oğlum. Ne oldu lan bu? Şş, gelin abi çıkıyoruz.
Hayırdır lan? Hayırdır lan?
Çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Çok sinirlendim. Başka bir markete gidiyoruz arkadaşlar.
Hey. Hey.
Ben bu marketi sevmedim. Zaten hiçbir şey yok.
Rahat olun. 5 lira, 5 lira, 5 lira.
Bu arada ne kadar satacağız?
Sağdan mı gidelim lan?
Onu konuşmadık. Çay kahve.
Ya kardeşim maliyetin.
Çay 20, kahve
He?
Ya
30.
Gibi.
kanka normal bir kafede çay ne kadar?
Şurada şey yok mu ya?
50 lira mı? 100 lira mı?
Japon pazarı gibi bir şey. Bize şey lazım. Japon pazarı lazım bize. İşte BİM'den alak mı dayı çay kahveyi?
1001.
Hemen şuradan.
Berk çay.
He, Berk çay, sallama çay.
Çok iyi. Lezzetli bir çay biliyor musun?
Gel.
Anadolu'nun en iyi çay bahçeleri
Bugün özel dün bir sürü kelime öğrendi, ezberledi. Dedi yarın söyleyeceğim dedi.
iyidir. Ellerim iyidir.
Gel.
Bak nasıl bakıyor.
Gel Emre.
Abi kolay gelsin. Bir tane bekçi alacağız arkadaşlar bunu. Bundan kaç tane? 25 tane. Yeter mi 25 tane?
Yeter kanka.
Yeter. Değil mi?
25.
Bir de kahve alalım abi. Üçü bir arada gel. İlk malak, latte malak. Ne diyorsunuz? Şimdi Nescafe hatta almışken kaliteli bir şey alak. Değil mi? Alacağız, adamlara sunacağız. Üçü bir arada alıyorum bir tane şöyle. İkisi bir arada. Üçü bir arada.
Hadi şu arada.
10, 10, 20. Latte alak bir tane. Ne diyorsunuz?
Bence çeşitlilik olsun ya.
Latte vereyim ha. Hadi bakalım abi. Tamam, latte aldık. Bir bek çay. Kaç lira bek çay? 30 lira mı? İleriden. Bundan Nescafe latte.
30 lira.
Nescafe ikisi bir arada. Nescafe üçü bir arada. Bir de 4 tane parça şey. Toplam 150 bardak.
Oğlum.
Aa, biz bardak almadık la. Gelin bardak alacağız.
Tamam alacağız alacağız alacağız.
Güzel Ali.
Ablam karton bardak var mı acaba? 20. Oğlum hayır, ne suyu ya?
İçeriz oğlum.
İçmeye alacağız biz, ne anlatıyorsun?
Satarız oğlum ya.
Saçmalama ya. Su içmeye alacağız. Bak hele 60 tane bardak iyi mi?
İyi.
İyi.
Az mı yoksa?
İyi iyi.
İyi.
Değil mi?
İyi.
Bir tane şey alsana, kalemle alsana. Mehmet Bey, siparişiniz hazır yazacağım.
<laughs> Oğlum bir tane nasıl satar? Bence bir şey değil mi? Biz kâr edeceğiz ya.
Hı?
Vallahi öyle düşünüyorum. Burada vardır lan belki Emo, Mustafa.
5000
Burada olabilir bu arada ha, belli olmaz. Termos yok mu? Gel bakalım.
şey var.
Anam. Şş, Alina la.
Alina.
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 Emre'nin yeğeni Alina.
Burada yok ya, çıkalım hadi.
Yok mu?
Yok.
Haydi kapat, sıkıntı yaşamıyor.
Harcanıyor.
Abi gel abi gel abi gel abi gel abi.
Paralar harcanıyor.
442 lira abi. Bir temassız. Şuradan öyle. 450 lira. Gayet başarılı bu arada. Bardağın tanesi 50 lira kardeş. 10 bardak 50 lira.
Tanesi 50 lira.
Satarız. Satarız değil mi abi? Kahve sahilde. Tanesi 50 lira falan. Üçü bir arada. Sahilde. Tamam bilmiyormuş. Gidelim.
<laughs> Bu abi niye böyle kaldı?
<laughs> Abi herhalde yeminliydi ha, bilmiyorum.
Abi
Bilmiyorum.
bilmiyorum.
<laughs> Kendiniz yaparsınız. Ben bilmiyorum.
Kaç para evi?
Emo!
438 mi?
Gel abi, gel abi. Gel abi. 442 lira. 442 lira.
440.
El ödendi.
Güzel alışveriş. Sevdim. Emo!
Bir günü geçiririz bu arada bundan.
Rahat.
Akşama kadar bunları satarız yani.
Çayı aldık. Kahveyi aldık. Bardakları aldık. Sularımızı aldık. Şimdi Emoş termos almaya gidiyor.
Hesap.
Bakacak.
Şimdi hesabı kitabı da yapıyorum kafamda az buçuk.
442 lira 50 kuruş. BİM alışverişimiz. Yani çay, sallama çay, sallama kahve, sallama latte, sallama bardak. 445 lira.
Güzel bahis.
Güzel, güzel bu arada. Ben şu an bence gayet uygun yani. Yani 60 tane bardak aldık.
Satarız ya.
Bardağın tanesini 10 liraya versen bile kârdasın şu an. Baba çay 20, kahve 40 olsun ya. 50, 20 50. Bir bardak çay 20 lira. Oğlum bir şey değil mi?
Yememiz lazım.
Sallama çay düşünsene, parayı vuruyoruz baba, devam ediyoruz. 25 çay var. Çay 30. Bakayım nerede çay?
Çay 30 lira lan, 25 tane var içinde.
Dur söyleyeyim. Siyah çay Berk 25'te 30 lira. Yani çayın tanesi 1 liraya falan geliyor. 1 lira 10 kuruş. Bardak da aynı şekilde tanesi 20 lira, bardak 20 lira herhalde. Evet.
Babacım.
Bardak da 1 lira. Yani çayın bize maliyeti sıcak suyla beraber 3 lira. Bir çayın maliyeti bize aşağı yukarı 4 liraya geliyor. Biz bu çayı 20 liraya satarsak Kur'an çarpsın %500 kârdayız. Nescafe'de Nescafe'de arkadaşlar bize maliyeti hemen hemen 10-12 liraya falan gelecek. Sıcak su 13 lira falan. Nescafe'yi 50 liraya okuttun mu senden iyisi yok. Senden iyisi yok.
Hallolur ya, hallolur ya. Ben satarım ya.
Mustafa bir deneme yapsana bro.
Burada var mı? Var mıdır Emoş?
Benim. Aa oğlum burada her şey vardır lan.
Var mı diye?
Abi termos var mı sizde? Termos. Termos var mı? Sıcak su koyuyor ya termos.
Ne var? Termos mu? Ha, mavi bidon. Sebil. Cansın kardeşim, eyvallah. Eyvallah.
Teşekkürler, esnaflar iyi ya.
Gördün mü? İnsan gör, insan. Bir şey al hemen, insan gör.
Mahallemizin esnafları iyidir.
Bizi gören çalışan, aaa büyücük babi. Zaten ben seni çekmem hanımefendi. Ben seni neyi çekeceğim lan? Sen neyi göstereceğim? Şimdi kettle alıyoruz. Kafamızdan yük kalkıyor. Sonra rahatız abi. İnşallah. Cansınız. Kolay gelsin. Termos var mı? Çelik termos. Aynen. Vallahi Allah.
Ha ben gördüm Ali.
Aynen. Kolay gelsin. Arkadaşlar termos bulduk vallahi. Aha tamam.
Aha bu. Bu değil mi?
Aha işte bu oğlum. He aynen öyle.
Heh.
Ha, ne içersiniz abi?
Selamünaleyküm. Bu ne kadar hanımefendi? Bize ne kadar olur anlamında. Penguen değil bu şey.
Penguen bu. Kaç?
Penguen 400. Cooker.
Penguen iyidir,
Penguen alalım. Penguen alalım.
Penguen var, Cooker var, başka ne var?
penguen iyidir.
Nerox var hanımefendi. Nerox. Bakalım. Çok iyi. Zaten bizim amacımız çelik termos dayı. Bundan iki tane aldın mı? Aklın sırtına, içine sıcak su koydun abi. Ver elini.
Isparta.
Ver elini Konya Çarşısı. Aman sahili.
Bu açılmıyor mu lan Ali? Bunu nasıl açılıyor?
Bak şu bak. Şöyle geliyorsun ya. Abi çay vereyim mi?
He, yukarıdan, en tepeden.
Anladın mı? Boza bak şu. Şu.
En tepeden.
Bize en uygun hanımefendi.
En uygunu penguen mi peki?
En uygunu penguen. 1,5'ta değil mi şu? İki tane alıyoruz penguen. İyi mi? Uydu mu?
İyi, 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 uyar, uyar.
400.
1200 liralık şu an.
Bu kaç liraydı kampanya fiyatı hanımefendi?
400.
400. Çok iyi. 1250 lira oturdu bize daha. Selamünaleyküm video başlamadan.
Tamam başka bir şey kalmadı.
Zaten bir şey kalmadı.
Şeker. Tahta kaşık falan.
Burada tahta kaşık var mı hanımefendi? Böyle yüzlü tahta kaşık oluyor ya böyle cenazede falan veriyorlar ya. 1000 tane falan böyle anladınız mı? Bir de şey lazım lan, küp şeker.
Aşağı nereye nereden gidiyoruz? Tamam gene aşağıya gidelim.
Oğlum bir şey değil mi?
Ben bu arada Ali'nin arabasına bir tane küllük hediye ediyorum bugün.
Yapıyor sıvısı.
Ben bir tane küllük hediye ediyorum bugün.
Kendine ediyor anasını. Bana etmiyor ki.
Yok.
Şirket kartından mı geçiyorsun? Oğlum nerede lan bu? O zaman biz şey alalım Mustafa. Sıcak su torbası. <laughs>
Bu bence yanlış anladı ha.
Hanımefendi.
Ha ben...
Hanımefendi. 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 Bu arada Perotti el sabun şeyi kampanyada. Sadece 150 TL. Bize bundan lazım işte, karıştırıcı kahveyi karıştırırken.
Hayır.
Bundan lazım. Gel gel.
Alırız ya.
Kıraathane kullanır mı tahta kaşık oğlum? Onlar şey kullanır. Abi kolay gelsin. Başka bir şey yok değil mi? Bir de küllük var. Bir de şu var abi. İkisi. Aynen abi.
Şerifimizi ödeyebiliyoruz mu abi?
825 TL.
Teşekkür ederiz abi. Çok sağ olasın. Kolay gelsin.
Sağ olun abi, kolay gelsin.
İyi günler.
Abi teşekkürler.
Arkadaşlar kettle lan bunun ismi neydi? Termos da cepte. Gel.
Çelik
Gel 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 gel. Baba 825 lira 25 çık küllük ya. 800 lira termos. 460 lira şimdi şeker alacağız. Tahta kaşık alacağız. Market. Ettim 1450 1500 la.
bize 1500 patlar. Tam 1500.
1450 la. Hadi gidiyoruz.
Yallah.
Fındıklar şimdi her şeyimizi aldık. Çayımız, çorbamız, nadıl, makarna, kettle, sıcak su, masa, sandalye, her şey.
Börek, çörek.
Her şey. Çay aldık. Aman çay diyorum. Termos aldık. İçine kaynar suyu koyduk. Çayımız var, sallama. Tezgahımız, masamız, tahta kaşık, her şey.
Küp şeker.
Her şey, küp şeker, her şey aldık. Şu an tek ihtiyacımız olan para kazanmak.
Karıştırıcı.
Haydi geçelim.
Hadi yallah.
Kahve köpürtücü aldın mı?
Tahta kaşığı aldınız mı bu arada?
Aldım, aldım, aldım.
Aldın, koydunuz mu?
Aldım.
Tamam oldu.
Kahve köpürtücü.
Şimdi arkadaşlar tek olay şu. Biz tezgahı nereye kuracağız? Asıl sıkıntı.
Sahile mi insek lan?
Oh.
Kuma.
Sağ taraf biz istiyoruz ki hiçbir işletme zarar görmesin.
Abartıyorsun.
O yüzden oraya, karşı tarafa, tam ortaya, kafelere, evet, kafelerin biçleri en az 50 metre uzakta bir yere koymak istiyorum.
Herkes ekmeğini kovalasın abi.
Çünkü kul kaderini yer, yazdan yaşamaya devam. Öyle yani.
Şey gibi oldu. Tekerlere vermiyorlar ya alkol şeyi.
Aynen öyle. O yüzden ben kendi çayımı, toprağımı ortaya koyacağım. Allah büyük. İsteyen alır, yemeyen almaz. Herkes nasibini yermiş.
Şuraya çekelim mi lan Ali şuraya?
Yo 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 yo.
Burada biç var. Ama kapalı biç la Emo.
Burası çok ayaküstü olur.
Tam bura olur ha. Tam bura.
Şura oğlum işte.
Tam bura. Gel abi.
Manzarası da var.
Evet gel abi. Şuraya koy. Selamünaleyküm. Tezgah hazır.
Var çay.
Sıcak suya koy kardeşim.
Var çay.
Gel lan gel lan gel lan gel lan gel lan. Gel abi gel abi gel abi.
Zabıt mı lan o? <laughs>
<laughs> Zabıta geliyor. Hemen çıkar tezgahı. Gel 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 gel. Gel gel gel. Oğlum çaylar nerede? Çaylar nerede?
Çaylar burada.
Çantamda.
Şafak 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 şafak. Gıda Bakanlığı garantili arkadaşlar. İzinlerimizi aldık. Gel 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 gel. Oğlum bir gelsene bir şey diyeceğim. Bizim fiyat tarifesi belli değil daha. Biz ne yapacağımızı bilmiyoruz. Gel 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 gel.
10 lira ne? Ben bu işi çok sevdim ya.
Param olsa da ben alsam. Gel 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 gel.
Param olsa da ben alsam.
Kolay gelsin abi. Çay içer misiniz abi? Abi çay içer misiniz? İkram edeyim abi sana. İçimden geldi. Ben değilim abi. İyi günler, kolay gelsin. Abi çay kahve içer misiniz? Sağ olun. Kolay gelsin. Çay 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 çay. Kampanya çay 15 lira. Bugün özel çay 15 lira <laughs> arkadaşlar. Antalya halkı.
Gelmeyen pişman abi.
Umarım zabıt gelmez. Umarım zabıt gelmez.
Pişman abi.
Her türlü latte, macchiato, ikisi bir arada fındıklı, üçü bir arada, hepsi mevcut arkadaşlar. Oğlum biz var ya bir saatte vurduk vurduk. Vuramadık, acımızdan öldük kardeşim. Vallahi. Çay içer misiniz? Kahve çay. Kampanya 15 lira çay. Peki. Hayırlı pazar. Abi çay kahve içer misiniz? Sağ olun, iyi günler. Sağ olun.
Afiyet olsun abi.
Sağ olun. Satamazsam dağıtacağım. Ziyan olmasın. Ama hayırlı pazarlar. İkram edin ablam. Sana ikram edeyim. Canın sağ olsun. Ben sana şu an gönlümden çay kop. Çay verebilirim size isterseniz. Evet. Merhaba. Gençler bir çay alın ya kardeşim. 15 lira lan. Koymaz babam. Gelin gençler yapmayın kardeşim lan.
Gel gel gençler.
Çay 15. Kayfa 30 lira dayım. Nasıl fikir? Çekirdek kardeşim çay alırsan ama.
<laughs> Çay
Canlarım. Vallahi canınızı.
Alın beyler lan, ne olacak lan?
Arkadaş, çay mı kahve mi dayım? Sen kahve içersin, kahve içersin.
Tezgahta şu an kuyruk var Emre.
Gel latte mi içersin kardeşim?
Ha?
Tezgahta kuyruk var. Elini hızlı.
Siz hanımefendi? Belki latte gelin alsın kardeşim. Ne içiyorsun? İkisi bir arada, üçü bir arada.
Çay mı içiyorsun?
Çay mı? Al kardeşim çayını. Şöyle vereyim. Şöyle. Latte mi al kardeşim.
Gençler.
Sen ne içiyorsun kardeşim?
Ver canım.
Sen ne içiyorsun? Üçü bir arada mı? Al kardeşim. Hanımefendi. Latte de var isterseniz. Tamamdır. Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok sağ olun. İyi günler. Sağ olun. Sen kardeşim almayan. Biri cebine attı gördüm.
Bir arada kim istedi?
Çay mı içiyorsun kahve mi? Üçü bir arada al. Sen?
Emre tezgahta kuyruk var abim. Hadi abim hızlan
Üçü bir arada.
Halledeceğiz, halledeceğiz.
abim.
Kardeşim da hemen gel abi.
Abim hızlan abim.
Gel babam, gel babam, gel babam, gel babam.
Dök hadi.
Şöyle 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 şöyle. İsim ne dayı bu arada, sağ baştan isim? Emirhan.
Emirhan.
Nereden katılıyorsun Emirhan?
Al canım.
Ahmet. Erdem. Can yerim al Erdem. 30, 60, 90, 120, 150. Cansınız. Kardeşim kimse bugün burada kar gitmiyor. Her şeye başlayacağız. Haberiniz olsun. Ya para cebime gitmiyor. İnancın olsun. Can yerim. 50 varsa 50 verin kardeşim. 20. 50 yoktu bizde nakit dayı.
Nakit var mı senin?
Sizden de bağış kalsın gençler.
Canınız yerim kardeşlerim. Öldük değil mi 50 lira vereceksin diye. Canınız yerim. Abi şunu kasa 200 lira abi. Selamünaleyküm.
Kasaya attık abi.
Şurası olsun.
Gelin gençler fotoğraf çekelim. Ver telefon versene oğlum.
Bu arada 200 lira başlar çok iyi. 5 kahve, 4 kahve, bir tane neydi lan? Latte, bir çay, 200 lira. Para cebine at oğlum. Para cebine at. Cansın. Çay kahve, sağ ol. Merhaba, hayırlı pazarlar.
Bir tane.
Çay kahve içmek ister misiniz?
Vallahi ben içeceğim bir tane.
Oğlum Allah Allah. Oğlum ne oldu bu ya? Islak mendil yok mu? El çantam içinde olması lazım. Abi şaka yapma ya.
Nazar, nazar, nazar.
Hayırlı pazarlar. Kahve içmek ister misiniz? Çay kahve. Sağ olun. Sağ olun.
Tezgahımızın eksiklerini tamamlamak için arabama gidiyorum.
Mustafa bu görev yapmak zorunda çünkü bu şart görev arkadaşlar. Şah.
Arkadaşlar desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Arabaya kaç dakikada gittiğim yorumlara yazın.
Nescafe. Merhaba hanımefendi, çay içmek ister misiniz? Çay kahve. Sağ olun. Allah Allah, sıkıntı, sıkıntı. Abi merhaba, çay içmek ister misiniz? Çay kahvemiz var. Teşekkür ederim. Çay içmek ister misiniz? Merhaba hanımefendi. Çay içmek ister misiniz? Çay kahve? Okey. Duyuldu yedim, görüldü yedim ama devam ediyorum hala. Hala. Abi çay içer misin? 15 lira.
Bira var mı bira?
Bira yok abi vallahi. Bira da getiririz Mustafa. Bira al gel lan. <laughs> Merhabalar. Çay kahve içmek ister misiniz beyefendi? Sağ olun. Destek. Kralım merhaba. Çay kahve içmek ister misiniz? Sağ olun. Çay kahvede kampanya. Abicim. Abicim merhaba, nasılsın? Çay kahve içmek ister misin abi? İkram edeyim bir tane çay. Vallahi diyorum. Sağ ol. Merhaba hanımefendi. Sağ ol. Sanırım biz bugün kazanamayacağız. Olsun. Olsun.
Ya dur oğlum sakin.
Daha 200 lira aldık 10 dakikada. Bize kaç lira mal olmuştu?
1500.
1500 lira.
Evet.
200 lira da şu an 1300 lira. Zarardayız ama olsun. Merhaba abicim, çay kahve içmek ister misiniz?
Tip bırakır.
Sağ olun. Abi çay ikram edeyim mi sana? Abim çay ikram edeyim mi? Benden olsun, gel ya. Vallahi gel.
Gel gel abi gel.
Gel abi benden olsun. Gel abi canlı yerim. Ben Kayseriliyim. Avşarım. Allah'ım ölürüm. Şöyle çay vereyim abim. Hakkari'li misin? Allah'ım ölürüm. Bizdensin. Hakkari. Selam olsun Hakkari'ye. Eyvallah abim benim. Şeker atıyor musun? Kullanmıyor musun? Kaç tane atayım abim? Kıtlama mı? Kıtlamayabilirim. Ağız alsın şekeri. Lüp lüp lüp.
Tabii.
Cansın.
Öğrenci misiniz?
Öğrenci değiliz babam. Mezun olduk. Şu an burada işçiyiz. Biz sosyal medyada video çekiyoruz YouTube'da falan.
Hangi müziği dinlersiniz? Üzgün.
Türkü dinleriz. Neşet Ertaş. Neşet Ertaş dinleriz. Eyvallah.
Ben üzgün müziği severim.
Üzgün müzik mü? Peki abi şey sever misin?
Üzgün müziği.
Granny? Granny sever misin?
Onu bilmiyoruz da mesela.
Granny var ya, Granny.
Ermenilerin müziği vardır.
Ermeni.
Ermenilerin müziği vardır. Güzeldir ama müzik evrenseldir.
Çok iyi.
Yani müziğin her yeri güzeldir.
Evet evet. İsim neydi abi bu arada?
Benim ismim Selim.
Selim abi yaş kaçtı?
Yaş 65.
65 maşallah abim. Selim abi maşallah var. Ben vallahi 45 derdim. Gözü kapalı.
Evet, evet.
<laughs> Aslan abi.
Gözlerinde ben gençleri severim.
Cansın.
Gençler bizim geleceğimizdir.
Selim abim. Sarılsam bir sıkıntı olur mu? Sana sarılsam.
Yo yo yo, rica ederim, rica ederim, rica ederim.
Selim abim, Selim abim. Aslan abim benim. <laughs> Allah'ın öldürürüm.
Rica ederim.
Çok sağ ol Selim amcam. Var mı isteyen arzun?
Tamam, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Görüşürüz amcam. Afiyet olsun. Kendine çok iyi bak.
Afiyet olsun abi.
Görüşürüz Selim abi. Selim abi candır. Merhabalar, iyi günler. Çay içmek ister misiniz? Çay kahve mevcuttur. Peki sağ ol. Sağ ol. Merhaba, iyi günler. Çay kahve sağ olun. Çayda kahvede kampanya. Bir alana ikincisi %15 indirimli. 20 lira çay hanımefendi. Merhabalar, iyi günler. Çay içmek ister misiniz? Sağ olun. Merhaba, iyi günler. Çay kahve içmek ister misiniz? Efendim? Çay 20 TL, kahve 30 TL. Bu arada gelirlerimizi şehit ailesine başlayacağız. Ona göre şey yaparsanız çok sevinirim. Sağ olun. Bir tane müşteri geldi. Tut oğlum. Çay mı kahve mi hanımefendi? Çay okey.
Çok iyi.
İsim neydi? Ayşe Hanım, teşekkür ederiz. Şöyle vereyim isterseniz.
Şeker atıyor musunuz?
Siz içer misiniz hanımefendi? Benden olsun. Vallahi. Ha tamam. Siz içer misiniz? O zaman benden olsun. Oğlum çok koyuyorsun lan, biraz yanarlar. Çok eyvallah kralım. Çay gel ya.
Abi gel.
Vallahi uygun 20 lira ya. Teşekkür ederiz Ayşe Hanım. Çok sağ olun. İyi günler. Bankaya koy 50 lira. Çay kahve 20 lira abicim çay. Kahve 30 TL. Sağ olun.
Ne yap?
Çayda kahvede kampanya. Param var diyorsun gel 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 gel. Sen gel la dayım la. Vallahi gel ya.
Geliyor geliyor.
Geliyor vallahi.
Geliyor geliyor.
Samimiyet kazanacak. İç Anadolu insanı Kayserili kazanacak. Sağ ol.
Evet arkadaşlar merhaba.
Cürt her şey.
Merhaba, nasılsınız?
Ne yapıyoruz burada?
İyiyiz vallahi. Çay kahve
Teşekkür ediyorum.
Ne içersiniz?
satıyoruz. Gelirlerimizi şeye başlıyoruz, şehit ailelerine.
Ben Eğirdir Belediye Başkanı. Şehitlere yardım yapıyoruz deyince o dikkatimi çekti benim.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Gerçekten bizim için çok kıymetli, çok önemli.
Çok sağ olun başkanım.
Teşekkür ederiz, Allah razı
Şöyle
İsim neydi bu arada?
olsun.
yapalım Mustafa Özer. Şimdi Isparta, Eğirdir, evet Eğirdir Gölümüz var.
Eğirdir nereye oluyordu? Antalya mı? Isparta, pardon, çok özür dilerim.
Bilmiyor musunuz Eğirdir Gölümüzü?
Evet evet. Isparta gelen dostu biliyorum ben.
Ya gelen dostu biliyorsun, Eğirdir'i nasıl bilemezsin?
Oraya maça gelmiştim futbolcuyken. Eğirdir.
Muhakkak arkadaşlar sizlere Eğirdir'i bekliyoruz. Kesinlikle başımızın tacısınız.
Teşekkür ederim başkanım.
Sağ olun.
Çayları kaçı satıyoruz şimdi şehit ailelerin?
Normal çay 20 TL, kahve 30 TL.
Şöyle o zaman ben size 200 lira veriyorum.
Teşekkür ederim başkanım.
10 tane arkadaşa bizden çay ikram ediyorsunuz.
Teşekkür ederiz başkanım.
Teşekkürler.
Ve şehit ailelerine bunları bağışlıyoruz.
Evet.
Evet.
Ben bu yapmış olduğunuz kutlu davranıştan ötürü de gerçekten sizlere tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Yani gerçekten kutlu ve güzel insanlarsınız.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Bu genç yaşınıza rağmen yani çok önemli bir davranışa imza atıyorsunuz.
Teşekkür ederiz başkanım.
Teşekkür ederiz başkanım.
Her zaman da destekçiniz, her zaman da takipçiniz olmaya devam edeceğiz.
Allah razı olsun.
Beni de etkileşim kurun bizle de. Biz de sizin bu yaptıklarınızı Eğirdir'de de paylaşalım.
Tamam. Başkanım biz
İnşallah başkanım. Çok sağ
Tebrik
sizinle iletişime
olun.
ediyorum.
geçeceğiz.
Çok sağ olun
Eyvallah
Ekledim sizi.
başkanım.
Teşekkür ederim.
kardeşlerim benim. İyi ki varsınız.
Kendinize iyi bakın.
Siz de öyle.
Teşekkür ederiz başkanım. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz
İyi ki varsınız canım kardeşim.
Allah razı olsun.
başın üstünde.
Teşekkür ederiz.
Keşke herkes siz gibi olsun.
Teşekkür
Eyvallah
Allah razı olsun.
ederim.
Sağ olun başkanım.
kardeşlerim.
Teşekkür ederiz abla. Sağ olun.
Başkan geliyor kaldırın. Başkan geliyor kaldırın. Mustafa tezgah kur, konuş biraz.
Mustafa tezgaha bak sen. Hallet.
Biraz şey olma.
<laughs> Mustafa.
Çay kahve içer misiniz? Sağ olun. Mustafa biraz daha ciddi olun.
Mustafa.
Burada 200, 200, 450. Selamünaleyküm.
Maşallah. İyi, iyi ilerledin.
Bir de 20 selimden var, 480.
İyi ilerledin.
Sağ olun. Merhaba hanımefendi, nasılsınız? Çay kahve içmek ister misiniz? Çok sağ olun. Çok sağ olun. Ben de bugün parayı kırıp bütün parayı derneğe bağışlamaktan tam çok. Hedef 5000 lira.
İnşallah.
Keşke cebimizden 5000 lira keşke bağışlasak yani.
Çay içer misiniz? Biz şehit ailelerine yardımda bulunuyoruz aynı zamanda.
Abi. Evet abi.
15 olur mu?
Olur.
Abi pazarlık atma abi.
Ama bak gönlümden 15 bozuk istedim, bak 25 verdim.
Bak 20 canın eyvallah abi, cansın.
Çok teşekkür ederiz.
Çok koyma.
Sıcak olaydı bari.
Sıcak sıcak.
Oo.
Aynen abi. Abi ismi neydi bu arada? Aziz abi cansın. Çay.
Şeker atıyor musunuz abi?
Yok atmıyorum. Şöyle yapayım.
Çok teşekkür ederiz.
Çayda kampanya, çayda kampanya.
Şuraya atarsanız.
Gel al da 25 lira çay zamlandı şu an anlık.
Hayırlı işler diliyorum. Teşekkür ederim. Sattım lan. Sattım oğlum. Bir tane sattım.
Çay içmek ister misiniz? Çay kahve. Çay kahve içmek ister misiniz? Teşekkür ederim. Çayda kayfa, çayda kay... Aman <laughs> aman konuşamadım. Çayda kampanya, çayda. Çayda kampanya. Çay, çay, çay çay yanında. Bir çay 20 lira çok ucuz. 25 olsun. Bari 20 lira kâr edelim. Maliyetten kayalım abi. He? Sıkıntılı.
Sıkıntı.
Saat kaç? Saat 5.30, her an güneş batabilir. O yüzden eritmemiz lazım. Çay kahve içmek ister misiniz hanımefendi? Çay 25 lira kampanya. Konyaaltı Sahil özel. Çok sağ olun.
Sağ ol. Çayda kayfede kampanya hanımefendi. Çay 25 lira. Sağ olun. Sağ olun. Şu Konyaaltı'na bakar mısın güzelliğine? Sahilin güzelliğine bakar mısın? Dünyada bir cennet. Atam demiş ki şüphesiz demiş Türkiye'nin ve dünyanın en güzel yeri Antalya demiş. Atam biliyor. Peki ben niye buraya geldim? Atam dediği için oğlum. Atam dediği için. Atam diyorsa vardır bildiği. Çayda kayfede kampanya kardeşim, çay kahve. Çocu.
Bakkalcı yoğurduna eş giderim ya. Önce kendisi tadıyor.
Bu çay satılmasın, hepsini dökerim. Benim anlamadığım şey şu. Böyle gezsek yine kazanamayız çünkü millet hep çayını almış yanında. Boş gezeriz. Gel abi şöyle biraz. Gel abi. Abicim çay 25 TL içmek ister misiniz? Çay 25 TL. Abi çay içmek ister misiniz? Eyvallah. Sağ olun. Bize böyle yenilikçi bir şey lazım, slogan. Mesela şu. Param olsa da ben alsam.
Biraz sana
Param olsa da ben alsam çarlama çaydan. Ablam çay içmek ister misiniz? 25 TL çay. 2 çay 50 TL. Teşekkür ederim. Çayda kampanya hocam. Aldım yeni 25 TL anlık. Param olsa da ben alsam. Çarlama çay 25 lira. Konyaaltı sahili duyurulur. Sağ olun. Kahve 30 TL, çay 25 TL hocam. Gelin. Al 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 al. <laughs> Çay içmek ister misiniz? Çay 25 TL. Kahve 30 TL. Teşekkür ederim. Çay var. Sıcak çay. Kahve. Sıcak kahve. Çay 25 TL. Kampanya. Almak isteyen var mı? Efendim?
Bence balıkçılara soralım.
Param olsa da ben alsam. Şu manzaraya bakar mısın? Çay 25 TL kampanya. Kahve 30 TL Konyaaltı'na özel. Tek pazar günü özel. Arkadaşlar içmek isteyen var mı? Çay kahve? Yok sanırım. Biz içelim ya. Kameraman manzaraya karşı. Kardeş ne gördün? Nasılsın? Kahve iç.
İyi vallahi abi, seni sormalı.
Can derim. Hamdolsun.
Ne var ne yok abi.
Aynı kardeşim.
Bizim bir fotoğrafı çek ya.
Bir çay için ama bak. Bir çay alın. Çay 25 lira.
Abi gidiyoruz.
Kankam ama alman lazım. Niye de? Çünkü gelirleri bağışlayacağız şehitlere.
Tamam abi, adam fotoğraf çekiyorum abi de.
Cansınız. Gel. Gel ben bizim oğlan ne gördün? Çak. Ne yiyorsun? Mısır mı? Vay seni vay. Gel. Nasılsın kral? Eyvallah cansın.
Abimle bir...
Gel. Gel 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 gel. Çay mı kahve mi?
Abi çay içelim ya.
Gel. Sen ne içiyorsun? Gel kahve al sen. Kral sen. Can dedim gel. Ona bir tane macchiato dayı. <laughs> Gel gel gel. Hadi ısna su kaynar. Mert. Sen latte iç Mert. Sana latte yakışır. Ne diyorsun? Uydu mu? Uyar mı latte? Bozmaz değil mi?
Latte derken.
Dur şöyle biraz okuyayım. Eyvallah kardeşim bunu. Bu senin. Sen latte içiyorsun. Sana kıyak. En pahalısı ha.
Oy, oy,
Geçiyor geçiyor abi.
Oy.
oy, oy.
Cansın. Mert şuraya bir tane yap bir tane. Çay 25 lira, çay 25 lira. Konyaaltı'nın en, en, en uygun çay
Ucuz çayı.
Buyurun.
kahvesi. Çay içer misin oğlum? Eyvallah. Ya benim şahsi fikrim yani bu fiyatı almayan tam çocuğudur. Çay 25 lira, çay 25 lira.
Ucuza da veriyoruz ya. Vallahi ucuza da veriyoruz.
Ne?
Ben anlamış değilim. Şu an şurada kuyruğun olmasını isterdim ben.
Çay içmek ister misiniz? 25 TL. Sağ olun. Herkes nasibini yer abi. Herkes nasibini yer. O yüzden tevekkül edeceğim ben. Allah'ım. Çay içmek ister misiniz?
İnşallah satarım.
Çay 25 TL, kahve 50 TL. Teşekkür ederiz. Çay kahve, çay kahve, çay 25, çay 25, çay 25.
Oğlum giderin yok.
Kafe mi açsak?
Tek giderin kahve.
Karton bardak.
Kahvenin tanesi 10 lira bak Nescafe'nin. 30'a veriyoruz. Çay 1 lira. Biz 25'e veriyoruz. Oğlum acaba bir yer mi değiştirsek ya arkadaşlar?
Kanka bura çok sakinleşmeye başladı.
Şöyle mi gitsek?
Nereye doğru? Tarafa doğru.
Arabika'ya doğru. Ne diyorsun?
Arabikanın önünde çay satıyoruz.
Oğlum bence konum değişsin, şeye gidelim. Arabika'nın önüne. Çay içer misiniz?
Gitmemiz lazım.
Çay 25 TL. Çay içer misiniz? Çay 25 lira. Çay içer misiniz? Çay 25 TL. Çay içer misiniz? Çay 25 TL. Sağ olun. Hepsi yana görüldü attı. Biz bir konum değiştirelim, yine geliriz. Öpüyorum sizi. Cansınız. Canlarım şimdi konum değiştiriyoruz mecbur. Hava karanlık oldu. O yüzden şimdi Beach Park'ın göbeğine gidiyoruz. Bu sefer arabaya Emoş kullanıyor. Kemer de takılı bu arada.
Ben de arkadayım.
Tabii canım.
Kahveyi çayı bitirmeden hiçbir yere gitmek yok. Öpüyorum.
Detaylar linkte.
Saat şu an 6:35. Tahminim 8 gibi video biter inşallah. Cansınız. Fındıklar şimdi lokasyon değiştirdik. Çeyizimizi, neyimizi, bohçamızı aldık şöyle. Şeye geldik, Beach Park'ın tam girişine. Tam göbeğini açacağız bu sefer tezgahı. Bu sefer ben inanıyorum daha çok kazanacağız. İnanıyorum. Şu an 1000 lira falan, 1200 lira falan yok. 1000 lira mı 900 lira mı ne var? Evet. Bu parayı 2000 3000 yaparsak cidden o zaman başarmış oluruz. Hem kar etmiş oluruz. Malzeme parası falan. Hem de Şehit Aileleri Derneği'ne yapacağımız bağış yüksek olur. Bu da bizi mutlu eder. Değil mi?
Çay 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 çay.
Değil mi arkadaşlar? Çay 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 çay. Şansınız bol olsun. Huhu. Allah'ım lütfen. 15 çayım kaldı. 20 tane kahvem kaldı. Verelim artık onları da. Rahatlayalım. Fındıklar yeni yerimiz şöyle göstereyim. Oy oy. Bakın tam Beach Park'ın göz bebeği. Tam yeri. Abi çay içer misin? Çay 25 TL. Cansınız. Yerimiz çok iyi. Kalem gibi yere kurulduk. Şu an tek isteğimiz insan sirkülasyonu. Gelsinler gitsinler abi. Başka bir şey istemiyoruz. Cansınız. Haydi bakalım.
Yapıyoruz bir şeyler ya, tezgahımıza bakıyoruz.
Abi çay içer misin? Çay 25 TL. Eyvallah. Oy. Manzara şaka mı dayı?
Oy.
Çay içer misin abi?
Satamaz dediler, yapamaz dediler. Yaptık. Gel abi, gel abi, gel abi, gel abi. Çay 20 lira abi.
Gel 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 gel.
Gel abi, gel abi, gel abi.
Param olsa da ben alsam. Çay 25, kahve 50 lira.
Akşam oldu, akşam oldu, hava soğudu abi.
İyi akşamlar, çay içer misiniz? Çay 25 TL. Sağ olun, afiyet olsun, iyi günler, hayırlı akşamlar. Sağ olun.
İyi ya.
Tezgah kurduk.
Tezgah.
Arkadaşlar ayak müşterisi şart.
Buyurun.
Gel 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 gel. Çay var, çay var, çay var, çay var.
<laughs> İki demlik çayımızı içeceğiz abi.
Çay 25 milyon. Beach Park, Beach Park, Beach Park. Çay içer misiniz kankam? 25 TL. Sağ olasın, hayırlı akşamlar. Emoş da arabaya gitti bir gelmedi anasını satayım. Çay içer misiniz kardeşim? Çay 25 lira. Verin verin.
Oo, akşam pazarı, akşam.
Var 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 var. Ne içiyorsunuz? Latte mi?
Latte içelim ya. 50 lira mıydı latte?
Latte 50 lira kardeşim. Sen ne içiyorsun?
Çok iyi, çok iyi. Ben de latte alayım abi.
3 mü oldu? Bardak nerede lan?
Şurada, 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 şurada kanka.
Kardeşim bugün tüm kazandığımız parayı şeye bağışlıyoruz, şehit ailelerine, bilginiz olsun. Yani biz bir kar gitmiyoruz. Ona göre cansınız. Şöyle vereyim kardeşlerim. Canınızı yerim. Eyvallah. İsmi neydi bu arada? Efe.
Kemal.
Kemal Cansın.
Can.
Cansın. Kardeşim şöyle alın. 2 latte. Sen ne demiştin? Sen de mi latte? Al kardeşim. Latte bitti mi lan? Vallahi latte bitti. Hadi bakalım. Latte derken direkt isterseniz ben yapayım. Aman aman.
Yere dök.
Ulan Furkan. Bana yarım. Kardeşim Konyaaltı'nın en uygun fiyatlı kahvesi. Canınızı yerim. Allah.
Starbucks'tan iyi.
Vallahi mi diyorsun? Ben yapıyorum ellerimle ya.
Tavsiye ederim.
Cansınız. Can, cansın. Gel kardeşim çekilelim.
Latte gitti latte. Latte kalmadı. Ne kaldı? Üçü bir arada kaldı. Ne kaldı? İkisi bir arada kaldı. Fındıklı. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hızlı olan kazanır. Gel. Oğlum sirkülasyon var dedik.
Sahibi.
Sirkülasyon kalmadı ya. Şaka gibi arkadaşlar.
Ama soğuk oldu hava.
Şu an hava belki eksilerde falan. 4, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1050, 1060'a falan.
Ali gel, müşteri geldi gel.
Kardeşim ne gördünüz? Dayıcım nasılsın? Aleykümselam. Dayım ne gördünüz? Bir çay alın ya.
Kahve içer.
Vallahi mı? Kahve 50 milyon. Gelin için bakalım kardeşim. Ne gördünüz? Kaç kişi içiyor? Kaç kişi? Herkes içiyor mu kahve? 1. Kaç oldu? 1, 2. Başka? 3. 50 liradan. Kardeşim. Can yerim. Kaç oldu? 4 mü oldu? Dur şunu at çöpü. Hey kardeşim bir el sallayın.
İyi diyor oğlum.
Gelin kardeşlerim.
Samet'e koyuyorum.
En tepeden koyuyorum. Canınızı yerim. Nerelisiniz?
Gaziantep.
Selam olsun. Balcan. Cansınız dayı. Arkadaşlar biliyorsunuz gelen para şeye gidiyor. Şehitler Vakfı'na. Aynen öyle. Cansınız. Kardeşim de kahvesini içsin. Yapacak şimdi bağışını. Hayda patron. Çek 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 şunu çek şunu çek şunu çek.
Ver dolar ver yaptır abi.
Şunu çek Prada amına koyayım Prada. Kardeşim can yerim. Allah'ın ödülüm kardeşim helal et. Yusuf ve ekibi silah arkadaşlarına selam olsun. Mazida Fosfat gel. Tam çocuğu. Cansınız. Mazida'na selam olsun. Antep'inden Mardin'e oradan Batman'a kadar selam olsun. Cansınız. Eyvallah arkadaşlarım sağ olasın afiyet olsun. Devam ediyoruz arkadaşlar. Çay kaldı kahve azaldı. Haydi bakalım haydi bakalım. Param olsa da ben alsam. Gel gel gel. Gel kardeşim gel. Ne gördünüz? Ne içiyorsun, kahve mi içiyorsun? Can yerim. İsim neydi?
Esnaf ya.
Ne varsa Arda.
Arda Cansın. Yanıyorlar, yanıyorlar. Al kardeşim benim. Kardeşim bizim bu konsept HızlıTicaret diye. Gelen tüm parayı şey veriyoruz. Şehit Aile Derneklerine bağışlıyoruz. Ticaret yok, sadece bağış olsun bir de işte ticaret olsun diye. Şöyle vereyim. Çöp alayım kardeşim benim. Yanıyorlar. 100 liralık oluyorlar abi. Geldi geldi geldi.
Titretme, elini titretme.
Atıyoruz mu? Şeker de var bak o ikisi bir arada. Cansınız. Var değil mi da? Cansınız.
Eyvallah kardeşim.
Eyvallah kardeşim teşekkür ederim.
Eyvallah, sağ olasın.
Var mı isteğiniz? Afiyet olsun, kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz, cansınız.
Görüşürüz. Afiyet olsun.
Görüşürüz.
Afiyet olsun.
Kankam teşekkür ederiz.
Görüşürüz kardeşim.
Teşekkürler, eyvallah.
Ama şeyi.
Buraya bizim oturdu ya Samet. <laughs> Buradayım baktım orada biri oturuyor.
Lan oğlum ben bir baktım.
Bizimkilerin aklına gitti. Mustafa ile Emoş aklına gitti. Şöyle duruyorlar.
Ben kaçtım ama.
Hepsi şöyle şey meyve suyu oldular.
Şey ama çocuk bağışı duydu da 800 lira attı, helal olsun.
Cansın. Onun ismi neydi?
Vallahi helal olsun.
Batmanlı kardeşime selam olsun. Cansın, seni seviyorum. Kardeşler ne gördünüz lan? Vereyim daha size bir daha. Ne yaptınız siz çayları? Arkadaşlar Antalya'nın hızlı gençleri sağ olsun. Tezgahınız boş bırakmadı. Tam çocuğu hepsi. Cansınız. Var mı bir Tam çocuğu değil mi?
Oğlum halı saha takım pozu mu veriyorsunuz?
Dünya Kupası Arjantin. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Emoş cebine 200 lira para attı gördüm sigara parası.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Allah sorar.
Sabahtan beri mesaideyiz yani değil mi Mustafa?
Allah sorar.
Şükürler olsun her şeyimiz bitti. Bitti bitti.
Bir tane çay yok mu kardeş lan?
Niye sen mi içeceksin?
Hey lan. Arkadaşlar teşekkür ederiz ilginiz için. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Bugünkü hasılat bayağı var. Allah hepinizin hayrını kabul etsin. Çok mutluyum. Çünkü sevenim sayanım olduğu için. Cidden gururluyum. Yaklaş kameraman. Reji. Background.
Background burada.
Background'sın bu oğlum. Backstage. Gel bu oğlum. Her an tokatlanabilirim. 100, 200 dur.
2100, 2200, 2300, 2400, 2500, 2600.
Bu da 125 lira.
2700, 125.
<laughs> Ne? <laughs>
Arkadaşlar toplam 2725 TL şuraya yazdık. Bu da giderlerimiz 1500, 1600'den falan tuttu. İşte çayımız, kahvemiz olsun, sıcak suyumuz, masamız, yer kiralamamız, belediyeye verdiğim hava parası, tırnakçı parası, otopark değnekçi parası, herkes her şey çıktığında 1000 lira, 1200 lira kârdayız.
Servisimiz.
1500 lira maliyet, 2750 TL ciro çıkardın ettin falan 1250-1300 lira kar etmiş oluyoruz arkadaşlar. Teşekkür ederim. Alkışlayın kendinizi.
Bravo.
Başardınız be oğlum. Başardınız.
Bravo.
Yarın inşallah bir dükkan açarız ya.
2725 TL helalinden 1225 TL kârdayız.
Ama kaç saatte?
Teşekkür ederiz. Saat şu an kaç bu arada?
Çok aralıklı yaptık. Toplam 3 saat falan.
Saat 8:11. Yani toplam 4.30-5 gibi başladık. 3-3.30 maksimum 4 saatte bu ciroyu elde ettik.
Aynen.
Bilginiz olsun. Ben çok mutluyum, çok gururluyum. Teşekkür ederim anneciğim.
Ben de.
Thanks God. Amin.
<laughs> Thanks mom.
Allah razı olsun. Arkadaşlar serinin devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup yorum
Like atmayı.
Yorum yazmayı unutmayın.
atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Ben görüyorsunuz arkadan yapmasını çok istiyoruz. Allah razı olsun. What's your name videosu gelsin. What's your name? What's your name de Mustafa.
What's your name? What's your name?
Allah'a emanet. Video bitti. Video sonra koyarız zaten yaptığınız bağışı. Sizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız.
Bir de bundan sonra her hafta hangi gün?
Her hafta cumartesi.
Falan filan videomuz yayında.
Pazarda ortaklaşalım.
Cumartesi. Her hafta cumartesi günü saat 18.00'da yayındayız.
Saat 6'da.
Her hafta. Yapmazsam tam çocuğuyum. Cansınız. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bu arada bu bağışı Şehit Aile Derneği'ne yapacağız. Tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına da başsağlığı diliyoruz arkadaşlar. İyi ki varsınız. Bu vatan bölünmez, şehitler ölmez. Cansınız. Allah'a emanet. Görüşürüz.